Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Honda HR-V'nin Türkiye lansmanındayım. Lansman sürecinde olduğumuz için kısa bir ilk izlenim videosu olacak ama ilerleyen dönemlerde HR-V'nin daha detaylı testleri de kanala gelecek. Şimdi gelin yeni HR-V'nin detaylarına hazır dışarıdayken tasarım detaylarına özellikle çok daha yakından bir bakalım. Aracın ön yüzü markanın yeni nesil tasarım diline direkt adapte edilmiş durumda. LED aydınlatmalı farlar geliyor her iki pakette de. Biraz böyle elektrikli otomobilleri çağrıştıran bir panjur tasarımı var gördüğünüz gibi ama biraz daha büyütülmüş durumda. Böyle profilden baktığınız zaman da bence şık bir görüntüsü var. Ön yüzünün de böyle sıkı bir duruşunun olduğunu söyleyebilirim ama ya tasarım konusu görecelidir. İlk nesli HR-V'nin bence çok ama çok güzeldi. Hani onun kadar etkileyici bir tarzı yok bence. Ama dediğim gibi bu konuyla alakalı muhakkak sizlerin de yorumlarını alt tarafa bekliyorum. İki farklı donanım seviyesiyle geliyor. Üst pakette isterseniz bu otomobili bu şekilde gördüğünüz gibi çift renkli de alabiliyorsunuz. Bir lastiklere bakalım. Michelin'in Primacy 4'leri gelmiş test aracımızda. Jantlarımızda 18 inç çapında böyle bir görüntüsü var. Böyle profilden baktığınız zaman hatta olduğundan daha büyük, yani görsellerinden daha büyük bir etkisinin olduğunu, görüntüsünün olduğunu söyleyebilirim. Arka tarafında böyle biraz kupevari bir SUV havası var bu arada aracın. Hani kendi adıma onu rahatlıkla söyleyebilirim ama ben daha çok ön yüzünü ve profilini beğendim. Tabi tavan barları da bir SUV'un, bir crossover'ın olmazsa olmazı. Şöyle arka kapı kollarını bu şekilde buraya gizlemişler. Hazır arkadayken bir bagaja bakalım arkadaşlar. Elektrikli bu arada bagajımız. Anahtar cebinizdeyken ayak hareketiyle de açılabiliyor. Hatta siz bagajdan uzaklaştığınız zaman otomatik olarak kapanabiliyor. Burada style donanım seviyesinde bu arada test aracımız. 304 litrelik bir bagaj hacmi var arkadaşlar. Ancak bir alt pakette şu subwoofer olmadığı için 319 litrelik bir bagaj hacmi oluyor. Pandizotu da buraya bu şekilde gizlemişler. Oldukça da geniş bir hacim yakalanabilmiş. Elektrikli bagajı kapatalım ve Honda'nın Magic Seat dediği arka koltuklara bir bakalım. Aracın yakıt tankını şu kısma koydukları için, yani ön koltukların altına koydukları için burada daha geniş bir hacim yakalayabilmişler. Oturma minderlerini şu şekilde kaldırabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldukça farklı ve değişik bir yükleme alanında kazanılmış oluyor. Bir önceki nesil HR-V'de de bu özellik vardı.
Şimdi gelin bir de ön tarafa geçelim ve içerisine çok daha yakından bir bakalım. Evet, HR-V'nin şimdi bir de içerisine bakalım arkadaşlar dediğim gibi. Koltuklar bu şekilde. Yani bel desteğini beğendim. Baldır desteği de bence yeterli. Ama koltuklarla alakalı en büyük aslında benim açımdan problemlerden birisi şu görmüş olduğunuz, bakın alan zaten fazla yukarıda. Çünkü benzin deposu bu koltukların altına konumlandırılmış. O yüzden biraz fazla yüksekte oturmak zorunda kalıyorsunuz. İsteseniz de bundan daha aşağı inmiyor. Koltuk bana ayarlıyken gelin bir arka hacme bakalım. Ben 1.86 boyundayım. Malumunuz, birçoğunuz biliyorsunuz zaten artık. Bu şekilde koltuk bana ayarlıyken arkada hacim var arkadaşlar. Yani bu hacmin yeterli olduğunu söyleyebilirim. Işıkları biraz enteresan yapmışlar. Ama arkada sunulan hacim, eğer ki bu aracı bir crossover ya da bir compact SUV olarak kabul edersek, çünkü Honda compact SUV diyor ama biraz crossover'a da kaçıyor. Yani hangi segmente koyarsak koyalım arkada sunulan hacim oldukça başarılı. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Hatta bir de şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde bir hacim var. Hatta ayaklarım da çok rahat etmiş durumda. Yani beklediğimden çok çok daha iyi bir hacim sunuyor arkada hr-v. Bu segmentin en iyisi bile olabilir. Şöyle havalandırma menfezlerimiz var. Şurada bir göz var, eşya gözü. İki farklı bardaklığı kapsayan kolçak da böyle. Şu ışıklar çok enteresan geldi bana ya. İki tarafta da var. Değişik bir çözüm bulmuş Honda buna. Hoşuma gitti. Hatta bakın şu hoparlör de bu şekilde. Güzel değişik tizler daha doğrusu sanırım bu. Hoparlör kısmı şurada. Gelin ufaktan bir ön tarafa doğru bakalım. Buradan bence çok şık görünüyor. Bu arada arka kapılar neredeyse 90 derece açılıyor arkadaşlar. Ve arkada oturanlar için de şurada şöyle bir yine, yani ortadaki kolçak haricinde içeceklerinizi koyabileceğiniz bir göze de yer vermişler. İnce ama güzel detaylar bunlar. Konsola geçer geçmez en fazla dikkatimi çeken detay bu çok şık olan direksiyon bence. Direksiyon simidi de güzel ayarlanmış ve üzerindeki tuşların ergonomisi oldukça başarılı. Yani kolaylıkla yönetebiliyorsunuz. Ben çok beğendim bunları özellikle. Bakın şurada böyle sanki kulak çıkmış gibi duran ama çok güzel bir direksiyon ısıtma tuşumuz da var. Üst pakette gelen kulakçıklarımız burada ama bunlar vites değiştirmeye yaramıyor. CVT tipi şanzımanda manuel tarzı bir mod söz konusu değil. Araç hibrit olduğu için aracın fren yapma oranını bu kulakçıklarla ayarlayabiliyorsunuz. Buradan işte aracın şerit asistanı, adaptif hız sabitleme gibi sistemlerini yönetebiliyorsunuz. Veya şurada bir hızlı kısa yol tuşumuz var. Buna bastığınız zaman da ekranda şöyle bir Bilgilendirme beliriyor ve isterseniz aracın güvenlik sistemlerinin, asistanlarının tamamını bu kısımdan devre dışı bırakabiliyorsunuz. Çok çok daha akıllı teknolojiler var bu arada araçta. Şerit asistanına ya da adaptif hız sabitlemeye zaten alıştık. Düşük hız fren kontrol sistemi çok daha akıllı hale gelmiş. Sensörler çok daha temkinli, onu <laughs> rahatlıkla söyleyebilirim. Yani şöyle söyleyeyim, yani yolda giden bir yayayı falan algılarsa, görürse ve sizin ona çok yakın geçtiğinizi hissederse hemen frenleme gelebiliyor. Uyarılar gelebiliyor hatta. Ve tabii ki çarpışma uyarı sistemi de var. Bunları dediğim gibi isterseniz devre dışı bırakabiliyorsunuz. Beni çok çok rahatsız etmedi. İstanbul ağırlıklı, İstanbul içinde hatta trafikte bayağı bir kullandık. Yani çok çok rahatsız ettiğini söyleyemem bu sistemlerin. Temkinli ama bazıları hakikaten cılkını çıkartıyor. Bunda öyle bir şeyle karşılaşmadım. Çok sade bir konsol var. Honda zaten bunun altını özellikle çiziyor. Yani özellikle böyle karmaşık konsollarıyla biraz eleştirilirdi geçmişteki Civic modellerinde özellikle. Bunun altını özellikle çiziyorlar. Daha böyle sürücü açısından ferah bir görüş alanı sunan, bir gözü yormayan konsol tasarladık diyorlar ki haklılar da bence bakıldığında. Şu şalter çok enteresan geldi bana. Buradan havalandırmanın ne şekilde gelebileceğini de ayarlıyorsunuz. Bu kısımda hemen elinizin altında işte cam açma kapamalar var. Merkezi kilit var. Şu kısmın altında kapı içerisinde yani çok büyük olmayan şöyle bir şişenin girebileceği, şöyle bir bezin girebileceği bir gözümüz var arkadaşlar. Kapı içi gözü var. Fakat burada özellikle şu ön kısımda vitesin önünde telefonunuzu kablosuz olarak da şarj edebileceğiniz oldukça büyük bir göz ve yine gizli kalan şurada da telefon ve benzeri şeyleri koyabileceğiniz bir göz var. Aynen arka tarafta olduğu gibi style donanım seviyesinde ön tarafta da iki farklı USB çıkışı geliyor Honda HR-V'de. Klasik bir vites topuzumuz var. Bunun hemen arkasında iki bardaklığımız bulunmakta. Buradan aracın sürüş modlarını ayarlayabiliyoruz. Eğim iniş kontrol sistemini devreye sokabileceğimiz bir tuş var. Elektronik park freni ve auto hold fonksiyonunu aktif etmeye yarayan bir tuşa yer vermiş Honda. Şöyle bir kolçağımız var. Yani bunun çok büyük olduğunu söyleyemem. Ve bir de yine çok çok büyük olmayan ama bence yeterli sayılabilecek bir torpidoya yer vermişler burada. Yani eşya gözleri bakımından bence bu otomobil üzerine düşeni yapabiliyor. Hatta arkadaki hacmi çok çok beğendim HR-V'de. Bu konuda bence Honda çok iyi bir iş çıkarmış. Kalite algısı da yani bu segmentteki rakiplerin kesinlikle altında değil arkadaşlar. Özellikle şu kısımdaki malzemeyi ben çok çok beğendim.
Şuralar biraz sert plastik ama böyle dokunmadığınız zaman göze çok kötü gelmiyor. Direksiyon bayağı bir şık. Gösterge panelini artık böyle daha sade yapmaya başladılar. Ya evet, hakikaten böyle gözü yormuyor ama güzel mi tartışılır. Biraz daha böyle o Honda'nın hani sportiflik genlerini yansıtan bir temada olsun isterdim. Çünkü dijital bir ekran ve hani modlar arası değişimler yapıldığında şöyle göstereyim hatta. Şu temalar değişsin isterdim. Biraz daha sportif, hani sport modda sportif görünen bir tema gelsin isterdim. Otomobille alakalı birçok fonksiyonu şu sol taraftaki kısımdan yönetiyorsunuz arkadaşlar. Buraya görmek istediğiniz dataları yansıtabiliyorsunuz. Şöyle bir ayarı da var. Burada işte pilden gelen gücü görüyorsunuz ya da benzinli motordan gelen gücün yansıtıldığı bir grafik var. Sürüş sırasında da bu size böyle bilgiler veriyor. Bu sayede hakikaten daha düşük bir tüketim verisi de yakalayabiliyorsunuz. Şöyle bir değer de söyleyeyim tüketimle alakalı. Test sürüşünü Bakırköy'den Sarıyer'e yaptık ve işte basın test günüydü bugün arkadaşlar. Basından arkadaşlarımız bayağı değişik tüketim verileri yakalayabildi. Ben çok böyle düşük tüketim modunda değildim. Gazlayarak geldim ama ben gazlayarak geldiğimde Bakırköy'den Sarıyer'e 6-6,5'larla geldim rahatlıkla. Ama 3,5 yalan olmasın. Evet, 3,5 litreyle böyle rekor kıran bile oldu. Yani çok dikkat ettiğiniz zaman hibrit otomobillerde zaten hep söylüyorum bunu. Çok dikkat ettiğiniz zaman şehir içi sürüşlerde 3,5-4 litreleri bile hani bu araçlarla görebiliyorsunuz. Özellikle ama şehir içi sürüş yapıyorsanız yeri gelmişken bunu da mutlaka belirtmiş olayım. Şimdi gelin isterseniz artık ufaktan yola çıkalım. Bir yolda nasıl hissettiriyor hr-v? Onunla alakalı bilgileri sizlere aktarayım. Evet arkadaşlar, yola çıkalım. 9 inçlik bir multimedya ekranımız var bu arada. Geri görüş kamerasının çözünürlüğü de fena sayılmaz. Bir tık daha sanki iyi olabilirdi ama. Buradan konumu çok iyi. Yani kolaylıkla erişim sağlayabiliyorum. Otomobille alakalı birçok fonksiyona, multimedya sistemine erişebiliyorum. Kablosuz olarak Apple CarPlay ve Android Auto bağlantısı da yapabiliyorsunuz. Dokunmatik hassasiyeti biraz daha arttırılmış. Bu hissedilebiliyor. Eskisi kadar böyle mesela eski Civic'teki kadar karmaşık değil. Ve telefon bağlantınızı yaptığınız zaman da telefonunuz gibi burayı kullanabiliyorsunuz. Hadi şimdi bir yola çıkalım. Şimdi hibrit otomobil demek iki farklı motora sahip otomobil demek arkadaşlar. Yani bilmeyenler için tekrar böyle çok alıştık ama altını çizmiş olayım. Yani bu otomobilde bir benzinli motor, bir de elektrikli motor olduğu anlamına geliyor. İkisinin kombinasyonuyla mümkün mertebe gereken durumlarda daha verimli veya daha performanslı sürüşler yapabilmek mümkün olabiliyor. Elektrikli motorda 131 beygir güç var ve tork değeri de 253 Nm.
1.5 litre hacminde olan benzinli motorda ise arkadaşlar 107 beygir var ve tork değeri de 131 Nm. Her iki motorun karma, hani birleşik güç verisini honda belirtmiyor. Bu şekilde ayrı ayrı değerlerden bahsediliyor. Karması 140 beygir gibi bir şey vardır diye düşünüyorum hissiyat olarak o şekilde. Ama baktığınız zaman da 10.7 saniyelik bir 0-100 değeri sunuyor. Daha çok ekonomiye odaklanmış arkadaşlar. Zaten olması gereken de bu. Hibrit bir araç olduğu için yani az yakmasını ben beklerim. Onu da yapabiliyor mu? Kesinlikle evet. Az önce zaten yakıt tüketim verilerinden bahsettim. Özellikle şehir içi sürüşlerde böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Neden özellikle şehir içi sürüşlerde diyorum? Çünkü 100 km ve üzerine çıktığınız zaman, hatta 110-120 gibi otoban sürüşlerine çıktığınız zaman, o hızlara çıktığınız zaman artık daha çok benzinli motor devrede oluyor. Elektrikli motor çok fazla bir şey yapamıyor o gibi hızlarda. Bu sebepten dolayı da yakıt tüketim veriniz, tüketim ortalamanız daha yukarılara çıkıyor. Bir de spor modunu alalım, oturalım. Şu kulakçıklarla az önce bahsettim ya, aracın fren yapma oranını ayarlayabiliyorsunuz. Şu an en böyle fazla fren yapmasını istediğim modda ve gazı bıraktığım an yani yaptığı freni bariz hissedebiliyorum ama bunun oranını ayarlayabiliyor olmak güzel. 5 farklı oran opsiyonu sunulmuş durumda. Şimdi biz modlardan Eco'ya geçelim. İşte zaten bu moda geçtiğiniz zaman arabada daha böyle bir ağırlaşma, gaz tepkilerine daha bir cansızlık bariz bir şekilde hissetmeye başlıyorsunuz. İsteksizlik hissetmeye başlıyorsunuz ve burada yani tamamıyla zaten aracın ekonomiye odaklandığını hissediyorsunuz. Mümkün mertebe yani yakalayabildiği her fırsatta elektrikli motoru devreye sokuyor. Ama bu fırsatları da araca verebilmeniz için arkadaşlar çok yüksek hızlara çıkmamanız gerekiyor. Yani 50-60'a kadar olan hızlarda, şehir içi sürüşlerde kullanım yapıyorsanız, hatta 70-80 dedi diyelim. Elektrikli motor oyunun içinde var olabiliyor. Ancak bundan sonraki hızlarda duyduğunuz gibi daha çok artık ben varım diyen bir benzinli motorla muhatap olmaya başlıyorsunuz. Aracın yalıtımı ya segment içerisindeki rakiplerine kıyaslandığı zaman bence yeterli seviyede. Yani çok çok büyük bir beklenti içerisinde olmazsanız kesinlikle bu konuda üzmez. 100'den sonraki hızlarda biraz daha böyle yol sesinin kabinde artmaya başladığını tabii ki hissediyorsunuz. Ama 100'e kadar olan hızlarda kabin beklediğimden hatta daha sessiz. Şimdi de bakıyorum mesela gazdan çok fazla güç talep etmezsem yani mümkün mertebe elektrikli motoru devreye sokuyor. Buradan da görüyorum. Pilleriniz tabii doluluk oranıyla da alakalı, biliyorsunuz bu durum. Bunda ne şekilde pilleri de ne şekilde dolduruyor. Özellikle fren yaptığınız zaman frenden doğan kinetik enerjiyi depoluyor aracın pilleri. Bu sayede O depolanan enerjiyi daha sonradan kullanmanız mümkün olabiliyor. Az önce içerisini gösterirken de bahsettim. Benim gibi eğer biraz uzun boyluysanız yani şu durumdan çok memnun olmayabilirsiniz. Ya da bakıyorum kimileri seviyor. Şimdi koltuk şu anda olabilecek en alt pozisyonunda benim için. Fakat fazla yukarıdayım. Hatta böyle gözlerim neredeyse şu tavanın üst kısmında. Bu durum beraberinde birçok kolaylığı getiriyor. Daha hakimim aslında etrafa. Hatta ön kaputu falan görüyorum. O hani su algısı, jip hissiyatı oldukça fazla. Fakat ben biraz daha böyle aşağıda kullanmayı seviyorum ama bu isteseniz de mümkün olamıyor. Az önce bahsettiğim sebepten dolayı benzin deposu bu kısmın altına koyulmuş durumda. Konfor da bu arada HR-V'nin kesinlikle beklediğimden biraz daha iyi. Yani süspansiyonlar gayet güzel bir şekilde darbeleri sönümleyebiliyor. Hatta biraz böyle derin çukurlardan bilerek hızlı geçtim birkaç pozisyonda. İnce yanaklı olan jantlara rağmen jant vuruntusuyla da karşılaşmadım arkadaşlar. Onu da muhakkak belirtmiş olayım. Ki hani bunu çok çok yumuşak olmayan bir gövdeyle yapabiliyor olması da güzel bir şey. Çünkü çok yumuşak olmayan bir süspansiyon geometrisinin olduğunu araç size her türlü sürüş koşulunda hissediyor. Biraz böyle viraj yapmaya başladığınız zaman acayip düzeyde böyle yatan bir gövdeyle muhatap değilseniz bu durumda istemli ya da istemsiz hızlı virajlı yollarda kullanımı yaptığınız zaman sizi tedirgin etmiyor hr-v tarafında. Çok hakimsiniz zaten araca. Yani gözü yormayan bir konsol, yüksekte olan bir sürüş pozisyonundan dolayı araçta çok kısa sürede gayet samimi bir bağ kurmanız mümkün olabiliyor. hr-v iki farklı donanım seviyesiyle geliyor arkadaşlar. Bunlarla alakalı aslında donanımları anlatan bilgileri not aldım. Şöyle bir durayım. Onların bilgisini de vereyim, fiyat bilgisini de vereyim sizlere. Bu arada içeriklerimiz hoşunuza gidiyorsa lütfen videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmayın. Bir de ilerleyen dönemlerde HR-V'yi nelerle kıyaslayalım? Alta mutlaka yazın. Sizlerden gelen yorumlar neticesinde bu karşılaştırmaları hazırlıyoruz zaten biliyorsunuz. Şimdi Advanced ve Style olmak üzere iki farklı donanım var arkadaşlar. Advanced'de çift renk yok, tavan barları yok. Ama çok dikkat çekici güzel donanımlar var. Honda'nın işte Honda Sensing dediği dikkat çekici güvenlik teknolojilerini barındıran bir donanım geliyor. Yani giriş seviyesinden itibaren anahtarsız giriş ve çalıştırma geliyor. Akıllı bagaj kapağı geliyor. Elektrikli yani 18 inçlik jantlar geliyor. Isıtmalı direksiyon ve ön koltuklar geliyor. 9 inçlik bu multimedya sistemi geliyor. Sihirli koltuklar geliyor. Arkadaki led farlar geliyor. Ön arka ve sis farı led, otomatik klima geliyor. Yani giriş seviyesinden itibaren led farlar da geliyor. Peki Style'da bunlara ek olarak dikkat çekici neler geliyor? Az önce de bahsettiğim çift renk olarak geliyor araç. Kablosuz şarj geliyor. Aktif dönüş aydınlatması geliyor. Tavan rayları geliyor ve premium ses sistemi geliyor. Ve stil paketi geliyor. 3 renkli ön ızgara dekoru, tavan rengi yan aynalar, turuncu kapı altı dekorları, füme renk arka stoplar, Turuncu ön konsol dekoru, turuncu dikişli direksiyon ve koltuklar geliyor bir üst pakette. Şimdi iki paket arasındaki fiyat farkı da bu arada arkadaşlar 35 bin lira. Yani bakıldığı zaman aslında çok çok büyük bir fiyat farkı yok İki paket arasında ama Advanced'te hr-v 650 bin liraya geliyor. Style donanım seviyesinde ise 685 bin liraya geliyor. Şimdi rakip endeksinde bu fiyatlar yani kabul edilebilir bir seviyede bakıldığı zaman. Ama tabii ki bir işte crossover ya da yine kompakt SUV'a bile hani bu rakamları vermek biraz ürkütücü gelmiyor değil ama aracın sunduğu donanımlara da baktığınız zaman ve hibrit olduğunu da eğer ki İstanbul gibi bir metropolde kullanacaksanız hibrit olduğunu da göz önünde bulundurduğumuzda aslında istenen fiyatın altını tekrar çizeyim, rakip endeksinde bence kabul edilebilir olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Benim bu testten aktaracaklarım şimdilik bu şekilde. Bu gibi başka testlerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.